Hayatımın ilk oyuncak müzesini 1990'lı yıllarının başında Almanya'nın Nürnberg kentinde gördüm. Bir edebiyat etkinliği için davetliyim Nürnberg'e. Kendime ait bir günüm var ve o gün Nürnberg'in müzelerini ziyaret edeceğim. Sanayi Müzesi, ünlü ressam Albert Dürer'in müzesi, Nazi mahkemeleri ve kaldığım otelin lobisinde bir broşür elime geçti. Nürnberg Oyuncak Müzesi. <laughs> Oyuncak müzesi mi olur? Ya ilk oraya gideyim, bir saatte çıkarım dedim. İlk bilet alan ben oldum oyuncak müzesine. Bir saatte çıkacağımı sanıyordum. Alman görevli yanıma geldi, dedi ki, beyefendi kapatıyoruz. Bütün günüm oyuncak müzesinde geçti. Gördüğüm şuydu. Çocukların önüne oyuncak diye ne koyduysak aslında insanlığın geleceğini koyduk. Yani gerçek hayallerin ayak izlerini takip eder. Bir ülkenin geleceğini öğrenmek istiyorsanız o ülkedeki çocukların hangi oyunlarla ve oyuncaklarla oynadığına bakın. Ülkemizde kız çocuklara bebek alınır, erkek çocuklara tabanca. Kızlara bebek, erkeklere tabanca. Sonra düşünüyorlar. Kadın cinayetleri neden artıyor? Büyüdüğünde biri ötekini öldürecek. Bir ülkenin geleceği o ülkedeki çocukların hayallerinde, oyunlarındadır. Oyuncak geleceği var eder. Gelişmiş ülkelerde oyuncak çocuklara hayalleri çoğalsın, büyüsün diye alınır. Geri kalan ülkelerde oyuncak çocuklara oyalansın diye alınır. Oyuncakları çocuklarına hayalleri büyüsün, güçlensin diye alan ülkeler dünyayı yönetirken, oyuncakları çocuklarına oyalansın diye alan toplumlar onların kapılarında oyalanmaya mahkumdur. İşte oyuncak müzeleri bu gerçeği anlatır. Benim en çok korktuğum sorulardan biri şu. Bizde de evde artık çocukların oynamadığı oyuncaklar var. Onları sizlere verelim mi? Vermeyin lütfen. Her oyuncak müze değeri taşımaz. Nasıl ki bir resim müzesine Van Gogh, Dali, Picasso, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Osman Hamdi Bey, Nuri İyem gibi imzalar gerekliyse bir oyuncak müzesine de oyuncak tarihinin ilk örnekleri konulur. İlk oyuncak fabrikalarının örnekleri. Ve ben İstanbul Oyuncak Müzesi'ni kurmak üzere sanatçı teliflerimle, yani kitaplarımdan kazandıklarım, tek kişilik sahne oyunlarından kazandıklarımla dünyanın en ünlü koleksiyonerlerinden oyuncaklar almaya başlamıştım. Oyuncaklar çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Göztepe'de aileme ait 5 katlı konak. Her odada oyuncaklar birikiyor. Ben her gün gidiyorum, oyuncaklar arasında düşünüyorum. Nasıl bir müze tasarlamalıyım? Oyuncakları nereye nasıl koymalıyım? Her gün düşünüyorum. Bir gün babam, Terzi Tuncay, İçeri girdi. Ben babamı görmedim. Sırtım babama dönük. Oyuncaklar arasındayım. Babam bana baktı baktı ve şunu söyledi. Allah Allah. Ula gene döndük başa.